Merhabalar. İsim soyisim öğrenebilir miyim?
Mehmet Emin Süzen.
Mehmet Emin Bey, buraya bir e, heyetle gelmişsiniz sanırım.
Buradan e, evet, Almanya'dan, e, Hamburg'dan e, oradaki Türk Basın Birliği'ni getirdik. Urfa'yı tanıtalım diye. Urfa'nın gelenek göreneklerini, işte tarihi yerlerini, e, biraz önce de Harran'dan geldik. Yarın da inşallah e, hem valimizin kon, misafir olacak hem de Göbeklitepe'yi falan gezdireceğiz inşallah.
Urfa'yı nasıl buldular?
Urfa'yı onlara sormanız lazım. Bence çok memnun kaldılar. Zaten Urfa'ya gelen memnun kalmaması mümkün değil. Ama tabii ki onların dilinden alsak daha iyi olur.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. İsim soyisim öğrenebilir miyim?
Ben Hamburg Türk Basın Birliği ikinci Başkanı Erdal Altuntaş. Hamburg'da yaşıyoruz. Hamburg'dan on altı kişilik bir gazeteci ekibiyle beraber geldik. Hamburg Türk Basın Birliği bu altıncı gezisi, her sene Türkiye'nin bir şehrine basın gezisi yapıyoruz. Oradaki basın kurumlarıyla, kuruluşlarla ve resmi ziyaretlerde bulunarak karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz. Biz buranın güzelliklerini tanıyoruz. Oranın güzelliklerini buradaki gazeteci arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Ee, Urfa'ya ilk defa geldi birçok arkadaşımız. Çok beğendik. Ben daha önce gelmiştim ama arkadaşlarımızın birçoğu yeni geldiler. Onun için Urfa'yı çok beğendik. Bu güzellikleri de tabii gittiğimiz zaman hem haber yapacağız hem de gittiğimiz yerlerde anlatacağız. Daha çok insanların buraya gelmesi için özellikle Harran, Halfeti, Balıklı Göl ve Göbekli Tepe gibi yerlere gelmelerini tavsiye edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. İsim soyisim öğrenebilir miyim?
Adım Rıza Atamtürk, Hamburg Türk Basın Birliği'nin başkanıyım.
Rıza Bey, hoş geldiniz. Şanlıurfa'yı nasıl buldunuz?
Şanlıurfa gelmeyen çok şeyi kaybediyor diye, diyebilirim. Ee, dün geldik, bugün de bugün sadece Harran'a gidebildik ee, ve biraz, şimdi birazdan da Balıklı Gölü e, izleyeceğiz, gezeceğiz ve ondan sonra da yarın resmi ziyaretlerimiz var.
Nereleri gezebildiniz?
Onları ziyaret edeceğiz. Ee, Urfa ile ilgili e, bilgi alışverişinde bulunacağız. Arkadaşlarımızla aynı branşta olan. Tabii ki bizim amacımız dernek olarak ülkemizin güzelliklerini Avrupa'da ve sosyal medya üzerinde de tüm dünyaya tanıtmak olacak.
Urfa'da misafirperverliğimizi beğendiniz mi?
Ee, onu kesinlikle hayır demek mümkün değil. Ee, güler yüz, örneğin size şöyle baktığımızda ve yine değerli iş adamımız Sayın Mehmet Sözen Beyefendi bizlerle tek tek ilgileniyor ve zaten bütün organizeyi kendisi bizlere bu imkanı sundu, yaptı. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü aracı çok önemli. Yani buraya gelmişsek başkanımızın bize önermiş olduğu teklifler ve organizede çok çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrardan.
Ankaralıyım ben. Evet.
Urfa'yı nasıl buldunuz?
Urfa güzel, beğendik. Bundan önce de aklımızdaydı aslında gelmek de. Bir, bu sene bu seneye nasip oldu. Bir dört beş sene oldu değil mi? Niyetliydik. Balıklı Gölü görmeye, işte Eyüp Peygamberi makamını ziyarete. Urfa güzel. Fiyatlar da normal.
Cep yakmıyor.
Cep yakmıyor. Cep her yer, her yerde yakıyorlar şu anda cep. Yani bir Urfa değil ki, ufak bir ilçeye de gitsen, bir bakkala da girsen sonuçta cebini yakıyorlar. Şu an ekonomide herkesin cebi yanıyor ama e, normal olarak bakarsan turistik bir yere göre fiyatlar makul. Çünkü burayı e, kıyı şeridiyle kıyasladığınız zaman orası uçurum.
Çok teşekkür.
Buranın fiyatları yine iyi, makul.
Şoklardayım şu an.
Neden?
İşte vallahi ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. Çok duygulandım. Çok güzel yerler buralar.
Öyle mi?
Ülkemizin gerçi her yeri güzel de burası bir başka güzel ya.
Nereleri gezdiniz?
Vallahi hemen hemen her yeri gezdim yurt dışına kadar ama burası çok güzel.
Urfa'da Göbekli Tepe'ye, Harran'a gittiniz mi?
Daha bugün geldim, gideceğim daha. Dur, her yeri gezeceğim. Her yeri.
Balıklı Göl'de büyülendiniz.
Daha ilk defa buraya geldim ama şoklardayım.
Öyle mi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum canım benim. Çok mersi.
Vildan Hanım hoş geldiniz öncelikle. Nereden geliyorsunuz Şanlıurfa'ya?
İstanbul.
İstanbul'dan. Şanlıurfa'yı nasıl buldunuz?
Yani e, muhteşem bir yer. E, tarihi, dokusu, e, enerjisi inanılmaz bir yer.
Enerjisi.
İlk kez geliyorum ve bu kadar geç geldiğim için çok kötü hissediyorum kendimi.
Nereleri gezebildiniz?
E, Biz Göbekli Tepe, e, Harran, bugün şey Halfeti'deydik.
Harran.
İşte şimdi burası. Çok kısa bir programdı, iki günlük bir programdı ama dolu dolu, dolu dolu yaşadık, evet.
Evet, dolu dolu yaşadık.
Bayağı gezmişsiniz.
Evet.
Evet, bayağı gezdik yani.
İki güne e, yoğun sıkıştırılmış bir program yaptık. Ciğerinizi yedik, kebabınızı yedik, tatlınızı yedik, kahvaltılarınızı, harika bir sıra gecesine katıldık.
Evet, sıra gecenize, sıra gecenize gittik.
Çok muhteşem ayrılacağız yarın buradan.
Evet.
Ee,
Peki otel fiyatları, esnafta fiyatlar nasıldı? Cep yakıyor mu? Gayet iyi mi?
Kesinlikle yakmıyor, çok uygun.
yok, çok çok ya da İstanbul sonrası bize çok iyi geldi.
Ya bize çok uygun geldi yani.
Çok lezzetli ve çok iyi geldi.
Biz bu ta- iki günlük tatili başka bir yerde yapmış olsaydık bugün harcadığımızın yaklaşık iki katını harcamış olurduk. E, böyle kalın ki tekrar ziyaretler yapılabilsin. E, ama çok harika bir memleketiniz var. E, bizim memleketimiz.
Yerel yerel halk da çok yardımcı oldu.
He, evet.
Taksicisinden esnafına kadar gerçekten çok yardımcı oldular.
Herkes. Bozulmaz inşallah.
Umarım böyle devam eder.
İnşallah.
Biz çok keyif aldık, çok mutlu ayrılacağız şehrinizden.
Teşekkür ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. İyi gezmeler.
Yapamıyorlar.